Merhaba boğa arkadaşlar. Bugün sizlere bir ile on beş Eylül arası ilişkisi devam eden arkadaşlar için birer kart çekmek istiyorum. Bakayım ilişkiniz ne durumda boğa arkadaşlar. Şöyle enerjim doğrultusunda Bismillah diyerek başlayalım. Önce partneri alalım mı? Önce partner alalım. Şurası daha bir ağır bastı. Kartlar da karman karışık. Şimdi Boğa burcu arkadaşları alalım bakalım. Bu ilişkide ne alemdeler? Evet. Bir tane yakın gelecek. Şu taraftan alalım. Bir tane de sonuç kartı olsun. Arkadaşlar sonuç kartı da istiyorlar. Aslında ben çekmek istemiyorum ama madem ısrarlısınız öyle olsun bakalım dedik. Hmm, aile mutluluğu. Aman Allah'ım. Topraklar. Şöyle sonuç sonuç. İşte ben bu yüzden sonucu çekmek istemiyorum arkadaşlar. Sonuç kötü gibi görünüyor ama bakacağız. Bakacağız. Evet. Partnere çıkan kupa onlusu. Bu kart ilişkin, ilişkisi devam eden arkadaşlar için, evli veya bekar, ilişkisi devam eden boğa burcu arkadaşlar için partner çok mutlu sizinle. Bu ilişkide ebedi mutluluğu bulmuş. Ruh eşimi buldum, diğer parçamı buldum diyerek bir çatı altı bekar olanlar bir çatının altında sizi hayal ediyor. Çoluklu çocuklu, evli olanlar ise dünya kadar mutluluğun, kupaların içinde görüyor kendisini. Partnerinizi çok mutlu etmişsiniz. Ne kadar güzel bir şey. Bakın partneriniz sizinle güven dolu, huzur dolu, ileriye dönük, her türlü her koşulda sizinle ilerleyeceğine yüzde yüz kuşkusuz ve emin. O konuda sıkıntı yok partner. Muazzam mutlu. Evet Boğa burcu arkadaşlar, bu ilişkide size çıkan kartta İmparatoriçe ve kendi kartınız size çıktı. Çok güzel. Üretim, doğurganlık, başarı, birikim. Toprak nedir? Üretimdir. Sizler de o şekilsiniz. Bakın İmparatoriçe tahtına oturmuş. Tacı başında. Aman Allah'ım, üstünde de çilekler, karpuz dilimleri, neler neler. Üretkenlik geliyor. Evliler için bu söylediğim. Evliler için ve üstüne bir de hamilelik haberi de alma durumunuz da var. Yeni bir bebeğin aileye katılma durumu haberlerini de alabilirsiniz arkadaşlar. Boğa burcu arkadaşlar. Çünkü toprak kadını çıktı burada. Doğurganlık, üretim. Siz de aynı şekilde bu ilişkinin içerisinde gayetinde mutlu, uyumlusunuz. Ha, bekar olup ilişkisi devam eden Boğa burcu arkadaşlar birlikteliği evliliğe getirme durumları söz konusu.
Onun da altını çizmek istiyorum. Yakın gelecekte İmparator kartımız ne diyormuş sizler için? Güzel güç. İmparator kartı kartımız yakın gelecekte gerçekleşmesini çok istediğiniz ne varsa olacağını bildiriyor sizlere boğa arkadaşlar. Partneriniz de aynı şekilde. Anne baba mı olmak istiyorsunuz? Bunun için mücadeleniz mi var? Güzel bir iş mi kurmak istiyorsunuz? Her türlü ne gibi bir hayale sahipseniz bunların gerçekleşeceğinin haberini veriyor. Şu görmüş olduğumuz İmparator kartı. Güç, güç geliyor sizlere. Birlik beraberlik geliyor. Şeytanlar tamamen kovulmuş durumda. Meleklerin yardımının içerisindesiniz. Bakın, dileğiniz, isteğiniz bu ilişki için veya ileriye dönük neyse onun yerine geleceğinin haberini veriyor boğa arkadaşlar. Sonuç kartına gelince, sonucu aslında açmak istemedim, gerçekten istemedim ama bazı arkadaşlar bunu istiyorlar. Bakın, oldu mu şimdi bu güzelliklerin üstüne? Bir bakalım bakalım. Şeytan kartımız bu, sizi tabii ki de korkutmasın. Bu nedir arkadaşlar? Bakın burada partner çok mutlu. Siz de aynı şekilde verimlisiniz. Mutluluktan uçarken zaten dile, bazı dileklerinizin tabii ki dört dörtlük mutluluk yok. Dört dörtlük dileklerimiz kabul oluyor mu? Olmuyor. Hepimiz için aynı. Fakat bazı yerlerde bazı çok istediğiniz şeylerin gerçekleşeceğini bu kart bildiriyor. Tamam mı? Bunun üstüne şeytan kartı sonuç kartı. Sonuç olarak da şeytanın çıkmış olması sizi korkutmasın. Bütün bu güzelliklerin yanında bu kayboluyor zaten. Bu bitmiş bu. Bu nedir? Bu güzelliklerin üstüne örneğin kötü alışkanlıklarınız mı var arkadaşlar? Şöyle örnek vereyim size. Sigara kullanıyorsunuz, alkol kullanıyorsunuz. Örneğin böyle kumar gibi vesaire. Anlayın artık ne demek istediğimi. Bunlara tövbe etmek, bu tutsaklıktan kurtulmak. Bakın şeytan bayanla bayı zincirlere vurmuş, kendisine tutsak etmiş, onların tepesinde duruyor. Bu zincirleri kırabilir bazı boğa arkadaşlar. Kötü alışkanlıklarına, kötü hayat gidişlerine son verip daha güzel koşullara gitmek, gitmek veya yönelmek isteyebilirler. Bu kartımız şu güzel kartların ucunda bunu gösteriyor. Bu sizi korkutmasın. Sonuç kartımız da güzel çıktı bana göre. Çünkü kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan kurtulmaktır. Bu budur. Evet boğa arkadaşlar çok güzel çıktı size. Aile mutluluğu o biçim karşılıklı. Ben şimdi sizlere bir tane de melek kartı çekeyim bakayım. Meleklerimiz ne söylüyor size? Şu taraf daha bir ağır bastı sanki.
Evet, yüreğindeki işi yap diyor meleklerimiz. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Evet arkadaşlar, aynı şekliyle diyor meleklerimiz size, bu şekil devam etmeye çalışırsanız şeytanın bacağını kıracaksınız diyor. Tamam boğa arkadaşlar. Evet, bu açılımın da sonuna geldik boğa arkadaşlar. İlişkisi devam edenler içindi. Bu videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olurlarsa beni çok çok sevindirmiş olurlar. Kitlemizi daha çok genişletmiş oluruz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.